Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi MUSKİ Genel Müdürlüğü ekipleri Menteşe ilçesi Karamehmet Mahallesi'nde içme suyu şebeke hatlarını yeniledi.
İsmim Birdal Sarısu, Karamehmet Mahallesi muhtarıyım. Buradaki çalışmamız MUSKİ'nin geçmiş tarihlerde yapılmış ama su kaçağı olduğu için su kaçaklarını yaklaşık 200 metrelik alanın yeni hat döşenmesiyle ilgili bir çalışma yapıyor MUSKİ. MUSKİ Genel Müdürümüz gittik söyledik bu konuyu. Sağ olsun hattı su kaçağını gidermek için ekipleriyle birlikte başladı. Toplam 200 metrelik alanı yeni su hattı çekilip buradaki su kaçağının giderilmesini sağlayacağız. Şimdi su kaçağı olduğu zaman buradaki basınç sıkıntılar oluyordu. Genelde yaz aylarında olur. Tabii basınç yükseldiği zaman burada tabii doğal olarak havuzudur, yeşil alan çok olduğu için genel patlaklar oluşmaya başladı. Bu patlakları yenilemek için de hatın 200 metrelik alanını değiştirip yeniden bu kaçaklarda hem su patlağı giderilecek hem de vatandaşlarımızın su ihtiyaçları karşılanmış olacak. Onun için MUSKİ Genel Müdürümüze yeniden teşekkür ediyorum ben. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yani son durum şu anda iyi gidiyor. Büyükşehir Belediye'mizin Allah razı olsun diyorum.